Evet, İsrail Gazze hattında yaşananları konuşacağız. Yeni Şafak gazetesi yazarı Ali Saydam bizimle. Sayın Saydam, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi yayınlar Sinem Hanım. Ee, teşekkür ederim.
Teşekkürler. Ee, şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan Almanya'ya gidiyor. Gündem haliyle Gazze. Bununla başlayalım isterseniz. Bugün önemli gelişmesi. Ee, hatırlayalım, Almanya Başbakanı en son Erdoğan'ın İsrail'e yönelik faşizm suçlaması absürt demişti. Ee, bakınca açıklamalara, e, iki ülkenin tavrına, tutumuna neler yaşanır bu görüşmede, nasıl bir sonuç çıkar, ne tür mesajlar verilir?
Evet, Scholz'un kısa bir süre önce yaptığı bir açıklama var tabii. Ee, demokratik bir ülkedir İsrail, ee, Erdoğan abartıyor şeklinde bir açıklaması oldu. Hiç sağlıklı bir açıklama değil tabii ama İsrail konusunda hala e, tek yönlü ve e, ön yargılı bir tutum izliyorlar. E, Almanya'daki pek çok markanın arkasında e, Yahudi sermayesinin olduğu da biliniyor İsrail destekleyen. Bu yüzden bu alınan pozisyon Alman halkının doğrudan doğruya isteğini değil, çünkü oradaki araştırmalar yüzde otuzlara kadar düştüğünü gösteriyor İsrail desteğinin. Oysa yönetim daha çok halkın e, isteği doğrultusunda hareket etmiyor. Fransa'da biraz değişti bu. Fra- e, Macron e, halkın ciddi e, protestosu karşısında bir pozisyon almak zorunda kaldı. E, hakeza Amerika'da bile, e, İngiltere'de biliyorsunuz bakan değişti, İçişleri Bakanı. Şimdi e, böyle bir ortamda Almanya hala biraz da Nazi kompleksiyle, yani bu e, Yahudilere e, İkinci Dünya Savaşı'nda uyguladıkları e, soykırım nedeniyle bir kompleks nedeniyle de biraz böyle bir pozisyon almaya çalışıyorlar. Şimdi bu Sayın Cumhurbaşkanı hakikaten kelimenin tamamı, tam anlamıyla e, fazla mesai yapıyor. Müthiş bir sağlığından hatta feragat ettiğini düşünüyorum bizim Cumhurbaşkanımızın ve de oradan oraya koşturuyor bu meseleyle ilgili.
Evet.
Çünkü bu e, sadece halkın bu konudaki baskısıyla hükümetlerin hareket etmesini bekle, beklemekten ziyade bu üst düzey yöneticilerle kurulacak diyaloglarla en azından ateşkesi sağlamak, sürdürülebilir bir barış ortamına geçiş daha uzun koşullar ve şeyler zaman gerektiren bir unsur olarak gözüküyor. Ama en azından bu ateşkesi sağlayıp şuradaki e, insani yardım koridorunun açılmasını desteklemek. Çünkü bizim müthiş bir gemi içinde sağlık e, malzemeleri gönderdik biliyorsunuz.
Evet, kanser hastaları getirildi Türkiye'ye.
İzmir'den hareket etti gemi. Eyvallah, bravo. Ondan sonra oraya o gemi daha orada sahra hastaneleri gönderildi. Daha onlar kurulmadı falan. Yani Yardım göndermeniz de eğer orada koridor açılmazsa çok da büyük bir yarar sağlamıyor. Koskoca bir çöle birkaç damla su gibi kalıyor.
Evet.
Yani parçalayıcı şu görüntüler, şimdi düşünsenize su yok, elektrik yok. O bebek ne yapacak yani? Şimdi bu burada ateşkes e, geçici, hani Batılılar buna e, ara diyorlar. Yani biz sizi öldürmek için bir ara vereceğiz, sonra tekrar öldüreceğiz şeklinde bir yaklaşım sergiliyorlar ama o bile şu anda çok büyük kritik bir eşik gösteriyor. Çünkü burada hiç olmazsa en acil yaşam koşullarını sağlayacak elektrik, su vesaire gibi e, alt yapı e, meselelerin bir süre için en azından halledilebileceğini düşünüyor e, Sayın Cumhurbaşkanımız. O yüzden de ateşkes için bir e, baskı unsuru oluşturmaya çalışıyor. Bunu ben üzülerek şunu teşhis ediyorum yalnız. Hani Türkiye'de e, çıkar grupları var, sivil toplum örgütleri diyorlar kendilerine. Mimarlar, mühendisler, efendim işte e, tıp, e, hekimler, e, Türk Tabipler Birliği gibi e, meslek odaları, meslek kuruluşları var. Ve de işte e, mühendisler var. E, bunlar, barolar var. Bunlar inanılmaz e, siyasi konularda çok ciddi baskı unsuru oluşturmaya çalışırken böyle bir dünyanın, e, Batı'nın hatta e, halkının e, protesto ettiği ve pozisyon aldığı bir ortamda seslerini çıkarmamalarını çok acı bulduğumu söyleyeyim.
Hı hı. Evet.
Hatta aynı şekilde iletişim dünyasının örgütlerinin de Türkiye'de ne yazık ki e, seslerini çıkarmamaları çok acı geliyor bana. E, bunu da bu <laughs> arada belirtmeme müsaade ederseniz Sinem Hanım, üzüntü duyduğumu söylemeliyim. Yani <clears throat> ne zaman ses çıkarılacak burada bu katliamın karşısında? En azından en azından yani bu katliam dursun, işte e, <clears throat> Netanyahu yargılansın, insanlık suçu, savaş suçu işlemekle falan gibi talepleri ileriye erteleyip en azından ateşkesi savunmak üzere bir ya bravo, bravo.
Evet, evet. Çocuklar ölmesin demek bile, değil mi?
Yani en azından bunun için sivil toplum örgütlerinin, çıkar gruplarının baskı unsuru olarak uluslararası düzeyde kendi meslek kuruluşlarıyla temasa geçerek yurt dışında ve uluslararası platformlarda pozisyon almalarının gerektiğini düşünüyorum açıkçası ve, ve üzülüyorum tek, pek bir ses çıkmaması karşısında.
Evet. Ne yazık ki öyle, haklısınız. Şimdi biz e, bunu konuşurken e, şimdi Endonezya hastanesinde hizmet dışı kaldığı belirtildi. Durum o kadar vahim ki ambulanslara hastaneye yaralı getirmeyin çağrısı yapılıyor. Yani hali hazırda hastanede bulan, bulunan yaralıların zaten tedavisiyle ilgilenilemiyor ve yeni yaralılar geliyor. Sürekli bombardıman söz konusu, karadan havadan saldırı. Yani bir yandan da Netanyahu yalnızlaşıyor mu diye konuşuyoruz. Nasıl bir tablo var önümüzde? Çok karmaşık, hala çok fazla soru işareti var.
Valla Amerika, Şimdi burada çok net gözüken bir şey var. Eğri oturup doğru konuşmak lazım. Bu buradaki İsrail'in arkasındaki en önemli güç e, Avrupa'dan çok Amerika.
Evet.
E, Avrupa'da <clears throat> kitle hareketleri ve toplumun direnci e, hükümetleri etkileyebiliyor ama Amerika daha da farklı bir durumda. Amerika bu desteğini birazcık azaltıyor. Bakın ne oluyor Netanyahu'nun durumu. Yani birazcık hadi ateşkes lafları dolaşmaya başladı Amerika'da. E, kongrede şurada burada. E, birdenbire Netanyahu ile ilgili yalnızlaştırılıyor mu acaba falan gibi.
Hı hı.
Netanyahu'yu devirmek o kadar kolay bir iş değil. İsrail'in içinde de buna protesto, bunu protesto edenler var. Yani kendi partisinin içinde bile güven oyunu e, al geri çekip düşürmek isteyenler var ama olmuyor.
Evet.
Şimdi kolay <clears throat> içeride de bu öyle bir hedef koymuş ki kendisine e, ve de İsrail'in e, faşist güçleri, yani e, Hamas'ı yok edeceğiz demiyorlar artık yani. Gazze'yi <clears throat> şöyle gayet net, bütün Gazze'nin güvenlik kontrolünü ele geçireceğiz. Ne demek? Yani bütün Gazze'yi işgal, işgal edeceğiz demek. Yani zaten kuzeyi bir hayli daha çok kıyıdan geliyorlar. Çünkü kuzeyin içinden merkeze doğru ilerlemeleri çok zor. Çünkü orada sokak savaşlarında Hamas çok daha güçlü bir pozisyon alıyor ve direniyor. O dirence karşı mücadele etmek İsrail askerleri için kolay değil. Fakat kıyıdan aşağı doğru inmeye başladılar. Öyle bir kuşatma harekatı içindeler. Sizin de <clears throat> pardon altını çizdiğiniz hastanelerin hiçbiri doğru dürüst çalışmıyor. Hiçbiri. Bakın işte bir milyon iki yüz bin mi ne şu anda insandan söz ediliyor orada.
Evet.
Düşünsenize çocuklar, yaşlılar falan, hiçbir hastane doğru dürüst işlev görmüyor. Bizim gördüğümüz tek tük o, o yerlerde yatanlar falan. Onların görüntülerine bakıp da hastanelerin işlev görüyor olduğunu düşünmek çok yanlış.
Evet.
Yani burada buna rağmen kıramıyorlar direncini Hamas'ın ve e, Filistin halkının.
E, Şifa Hastanesi ile ilgili iddiaları vardı.
İnsan,
Oraya baskın düzenlediler. Ne oldu? Bir şey bulamadılar.
e, tabii ki işte böyle uyduruk kaydırık merkez burası diye bir takım görüntüler gösterdiler.
Evet.
Yani savaş merkezinin nasıl olduğunu asker e, kökenli arkadaşlar gayet iyi <laughs> anlatıyorlar ve biliyorlar. Böyle bir deli saçması bir durum. Dünyayı kandırma konusunda nasıl Amerika bir dönem Irak'ın kimyevi silahlar, kitle imha silahları kullanacağını ve kullandığını ileri sürerek böyle bir yalana dayalı bir operasyon yaptı ve sonra yüzüne gözüne bulaştırdı. İsrail'in de başına gelecek budur diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü bakın nasıl direniyor. kırk gün, kırk küsur gün oldu galiba.
Evet.
Değil mi? Ee, burada kırk küsur gündür e, on bir bin insan, bunun yedi bin sekiz bini de kadın ve çocuk e, kaybedilmesine rağmen direniyor oradaki insanlar ve halk.
Hı hı. kırk iki gün.
E, ülkesini terk eden, yani güneye doğru kayanlar beş yüz bin civarında diyorlar, üç yüz ile beş yüz arası. Onun dışında hala terk etmiyorlar ülkelerini ve direniyorlar. Bunu, buna karşı mücadele etmek çok zor dünyada. Kendi e, varoluş nedenine dayanarak orada sağlam bir şekilde durmaya çalışan bir halkı böyle tankla, tüfekle koparamıyorsunuz. Şimdi bunun sonunda bakalım e, insanlık, vicdan, e, irfan mı e, galip gelecek yoksa kötülük ve e, şeytanlık mı? Bunu e, gösterecek tarih. Tabii ki şeytanlık bitmiyor. Şeytanlık biterse tarih biter diyorlar. O bitmeyecek tabii kötülük. Fakat burada bunu mutlaka durdurulacak, yani ben buna inanıyorum.
Peki biz, evet.
Gidişat da buna göre. Söylediğiniz gibi Netanyahu'ya karşı protesto giderek artıyor. Hem içeride hem dışarıda. Bu faşistin bir şekilde zaten e, Sayın Cumhurbaşkanı son e, grup toplantısında yaptığı konuşmada da belirttiği gibi gitmek üzere diyor. Yani ben de öyle bir beklenti içindeyim açıkçası ama gitse de fark etmez.
Hı hı.
Bir sürü lideri değişti İsrail'in bin dokuz yüz kırk sekizden bu yana.
Ya o zaman doğru soru şu mu?
Yayılma politikası değişti.
Yani Netanyahu'yu ya da İsrail'i ne durduracak, kim durduracak değil de Amerika'yı ne durdurabilir ya da ne, ne olacak da söyleyecek, e, ifade edecek.
Doğru. Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru. İşte Sinem Hanım, bizim güneyimizde verdiğimiz mücadele de bunun bir parçası.
Evet.
Aslında biz güneyde Amerika'nın uzantılarıyla kiraladığı e, teröristlerle değil, aslında onların arkasındaki Amerika ile de mücadele ediyoruz. Bu nedenle Amerika'yı e, şeye itecek olan işte yavaş yavaş o beş tane e, özel kuvvetlerden adamını helikopterde kaybetti. E, sahada da bir iki tanesini kaybetti. Amerika'ya cenazeler gitmeye başladığı anda Amerika'nın halkının protestosu daha da artacaktır. Yani işte bin dokuz yüz kırk sekizden beri İsrail'in yönetimi değişiyor. Bir zamanlar sizin tabii ki yaşınız müsait, müsait değil ama okuyormuşsunuzdur. Moshe Dayan diye bir yaratık vardı. O, o, yani onun gibi bir sürü böyle askerden yetişme lider pozisyonda adam. Orada e, Filistinlilere dünyayı idare ettiler yani. Bu yeni bir şey değil. Bu Netanyahu'nun bu son hareketi kitle imha hareketi haline dönüştüğü için dünyanın dikkatini ve bizlerin de dikkatini çekiyor.
Evet.
O yüzden de ben bizim T V Net'i tebrik ediyorum. Gündemden düşürmüyor. Ee, normal hayata geçen, bakın, izleyin televizyon kanallarında lay lay lom işler <laughs> devam ediyor.
Evet.
Unutturulmaya da çalışıldığını e, altını çizelim.
Yani
T V Net unutturmuyor. Bu da çok başarılı bir yayın çizgisi olduğunu gösteriyor bana.
peki. Biz teşekkür ederiz. Unutmamak lazım tabii ki. Yani nasıl unutabiliriz, görüntülere bakın ya da nasıl es geçebiliriz?
Eyvallah.
Sürekli gündemimizde olacak. Şimdi dünyanın odağı e, Gazze'de ama Batı Şeria'da ve Kudüs'te de zulüm var. Orada da baskı var, orada da ölüm var. E, buna dair neler söylersiniz? Bugün Mescid-i Aksa'da altıncı Cuma saldırıların gölgesinde ve her cuma biz görüyoruz İsrail'in şiddet uyguladığını.
Aa, evet. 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 Şimdi ben bu Batı Şeria'yı açıkça itiraf ediyorum. Anlamakta zorluk çekiyorum. Yani Batı Şeria denen Filistin devletiyim ben diyen. Ben iki tarafı da temsil ediyorum diyor. Gazze bizim parçamızdır diyor. Bizim haberlerde vardı sabah e, burada T V Net'te. Yani Dışişleri Bakanı sözü buna şeyin Batı Şeria'nın açıklaması var. Yani e, kafalarına saksı yeni mi düşüyor ya? kırk küsur günde mi düşüyor? Batı Şeria'da ben Filistin devletiyim ve Filistin halkını temsil ediyorum diyen şeyin yıllar öncesinden gidip orada arazi ve toprak ve de ev satın alıp yerleşen İsrailleri görmezlikten gelin siz.
Hı hı.
Yani orada bir sürü Batı Şeria'nın kuzeyinde bir yavaş yavaş yayılıyor İsrail. Bu ekspansiyon politik dedikleri yayılma politikasını Batı Şeria'da da uyguluyorlar. Hiç seslerini çıkarmayan Batı Şeria. Ben hakikaten anlamakta zorluk çekiyorum. Yani Türkiye kadar tavır almıyor yani Batı Şeria. Burnunun dibinde kan gövdeyi götürüyor.
Evet.
Bunu ifade ettiğim gibi anlamakta zorluk çekiyorum. Daha yeni yeni bugün işte dün açıklamalar biz kabul edilemez şeklinde kınıyoruz, kabul edilemez falan. Hadi lanetliyoruz bile demiyorlar yani. Böyle bir yaklaşım biçimini anlamakta hakikaten zorluk çektiğimi söylemeliyim. Hele yani şeyi Arap dünyasını onları anlıyoruz. Onları en iyi anlamamızı sağlayan gene Netanyahu dedi ki çıkarlarınızı düşün. Liderlerine söylüyor bakın, liderlerine.
Evet.
Halkına halkına değil. Çıkarlarınızı düşünüyorsanız susun diyor.
Susun.
Yani biz sizi getirdik oraya, götürmesini de biliriz demek o. Yani böyle oradaki şey dünyası ya hakikaten Türkiye'nin dışında bu bölgede kim bu kadar net tavır alıyor yani? İsrail'i doğru konumlayan kim var yani? Faşist devlettir diye, terör devletidir diye.
Evet, çok açıkça terör devletidir dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan dün konuşmasında. Evet.
Evet, evet, evet.
Peki, teşekkür ederiz yayınımıza katkınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Rica ederim Sinem Hanım. İyi yayınlar dilerim.
Evet, e, İsrail Gazze hattında yaşananları konuştuk. Yeni Şafak gazetesi yazarı Ali Saydam bizim.